Dünyamızın sonunu getireceğine inanılan ve Kur'an-ı Kerim'de de yer alan kıyamet alametlerinden biri var ki duyunca tüyleriniz diken diken olacak. İslam dininin en kutsal yeri olan Kabe'nin Allah tarafından gökyüzüne çekilmesi ve Kabe'nin bu şekilde dünyadan yok olmasıyla kıyametin de kopmaya başlaması sizce de ürkütücü değil mi? Gelin bu tüyler ürpertici kıyamet alameti ve diğerlerine birlikte bakalım. Öncelikle kıyamet alametleri büyük alametler ve küçük alametler olmak üzere ikiye ayrılır. Küçük alametler çok bariz değildirler ve büyük alametler gibi ardı ardına çıkmazlar. Bunlara örnek verecek olursak, Kur'an'ı okuyan ama dillerinde kalan, kalplerine inmeyen bir nesil türeyecektir alametidir. Büyük alametlerse kısaca şunlardır. İlk olarak Hazreti Mehdi ortaya çıkacak, daha sonra Allah'ın yanına yükselmiş Hazreti İsa dünyaya geri dönecek ve Hazreti Mehdi ile birlikte İslamiyet'i yayacaklar ve Deccal'la mücadele edecekler. Bir sonraki alametse şimdiki bilgisayar ve akıllı telefonlara benzeyen Dabbetül Art adındaki bir yaratık ortaya çıkacak. Yecüc Mecüc görünecek ve Yemen'den büyük bir alev ve duman yükselecek. Üç yerde yer batması ve güneşin batıdan doğması diğer büyük kıyametler. Bu büyük kıyamet alametlerinin en sonuncusuysa kimi kaynaklara göre Kabe'nin yıkılması iken, kimi kaynaklara göre ise Kabe'nin gökyüzüne yükselmesi. Öncelikle Kabe'nin geleceği hakkında birçok dini kaynak birbirlerinden farklı öngörülerde bulunmuşlardır. Kimi kaynaklara göre kıyamet kopmadan bir iki yıl önce dünyada müthiş bir dinsizlik olacak ve bu dönemde Kabe yıkılacaktır. Yıkılan Kabe binasının orada sadece arsası kalacak ve bu kıyamet kopmadan hemen önce olacaktır. Bir diğer kaynağa göre ise Kabe'nin kıyamete yakın bir dönemde Habeşli bir köle tarafından yıkılacağı öngörülmekte. Hatta Hazreti Muhammed, Kabe'yi zamanın sonunda Habeşlilerden iki cılız bacaklı birisi tahrip edecektir diye buyurmuştur. Bahsedilen devir artık Müslümanların yeryüzünden tamamen silinmiş oldukları sıkıntılı bir dönemdir. Kıyametin kafirlerin başından kopacağına dair hadisler de mevcuttur. Bir başka kaynağa göre ise Müslümanlığın dünyadan tamamen yok olduğu dönemde Kabe de Allah tarafından gökyüzüne yükseltilecek ve dünyada kalan herkes o zaman asıl gerçeği ve İslam dinini anlayacaktır. Ama artık her şey için çok geçtir çünkü kıyamet kopmuş olacaktır. Hatta bir hadise göre Kabe'nin yükselişi dünya üzerinden Allah Allah diyen tek bir kişi kalmadığı anda meydana gelecek, sonrasında bir daha tamir edilemeyecek, ziyaret de edilemeyecektir. Kıyametin kopmasıyla malumunuz yeryüzünde hiçbir şey kararında kalmayacaktır denilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de ve birçok dini kaynakta yer alan bu alametler hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Bizimle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.